Süper Lig'in 24. haftasında Fenerbahçe ile Galatasaray Ülker Stadı'nda karşı karşıya gelecek. 19'da başlayacak maçı Cüneyt Çakır yönetecek. Yardımcıları Bahattin Duran ve Tarık Ongun olacak. Müsabakada 4. hakem olarak ise Hüseyin Göçek görev yapacak. Ligde oynadığı son 9 maçta mağlubiyet yaşamayan ve 8 galibiyet 1 beraberlik elde eden Fenerbahçe derbiyi kazanarak şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmak istiyor. En yakın rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş'ın 3 puan önünde haftaya lider giren Fenerbahçe derbi galibiyetiyle çıkışını sürdürmeyi planlıyor. Galatasaray ise son 4 maçından galibiyet ayrıldı ve derbiyi kazanarak zirveyle olan puan farkını silmek istiyor. Fatih Terim'in öğrencileri ligin en az gol yiyen takımı olarak öne çıkıyor. İki takım arasındaki ligin ilk yarısında oynanan maç 0-0 berabere bitti. Cüneyt Çakır 13. kez Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde görev alacak. Tecrübeli hakemin daha önce düdük çaldığı 12 maçta Fenerbahçe 6, Galatasaray 3 maç kazandı ve 3 maçta berabere bitti. Fenerbahçe bu maçlarda 16 gol atarken Galatasaray 9 kez gol attı. Çakır iki takım arasında düdük çaldığı maçlarda 12 kez kırmızı kart, 68 kez sarı kartını kullandı. FIFA kokartlı hakem Fenerbahçe ve Galatasaray'dan 6 futbolcuyu kırmızı kartla oyundan ihraç etti. Çakar ayrıca Galatasaraylı futbolculara 39, Fenerbahçeli oyunculara 29 sarı kart gösterdi. Fenerbahçe ile Galatasaray birbirleriyle 392 kez karşı karşıya geldi. Ülker Stadı'nın bulunduğu Papazın Çayırı'nda olarak adlandırılan yerde 17 Ocak 1909 tarihinde yapılan ve Galatasaray'ın 2-0'lık kazandığı özel maçla başlayan 112 yıllık rekabette galibiyetlerde ve atılan gol sayısında Fenerbahçe'nin üstünlüğü bulunuyor. Sarı lacivertliler genelde geride kalan 392 maçtan 146'sını kazandı. Sarı kırmızılı ekip bu süre içinde 124 kez kazandı. İki takım 122 maçta ise eşitliği bozamadı. Fenerbahçe'nin attığı 536 gole Galatasaray 488 golle karşılık verdi. Ligdeki 128. sınav. Galatasaray ile Fenerbahçe 63 sezonuna oynanan lig tarihinde 127 kez karşılaştı. Genel toplamdaki üstünlüğü lig maçlarında yansıtan Fenerbahçe rakibine galibiyet sayısında 50'ye 34 üstünlük kurdu. Ligdeki 43 maçta berabere sonuçlandı. Lig maçlarında Galatasaray 122, Fenerbahçe 158 gol attı. Son 10 resmi maçta iki takım arasında oynanan 10 resmi maçın 6'sı berabere bitti.
Ve 2 Fenerbahçe, 2 Galatasaray galibiyetleri var. Son 10 derbide iki takım da 7'şer gol kaydetti. Muhtemel 11'lere geldiğimizde Fenerbahçe derbiye 3 futbolcusundan yoksun çıkacak. Sarı lacivertlerde sakatlıkları bulunan Tişiren, Pelkas ve İrfan Can derbide forma giyemeyecek. Dizinde darbeye bağlı ödem oluşan ve tedavisine başlanan Luis Gustavo durumu ise maç saatinde belli olacak. Galatasaray'da yaşadığı sakatlık sonrası tedavi ve adaptasyon süreci devam eden Cezayirli futbolcu Feghouli maçta forma giyemeyecek. Sarı kırmızılı takımda izolasyon süreci nedeniyle antrenmanlara çıkamayan yeni transfer Gedson Fernandes kadroda yer alması beklenmiyor. Fenerbahçe'nin muhtemel ilk 11'i Altay, Nazım Sangare, Serdar Aziz, Sezali, Caner Erkin, Ozan Tufan, Sosa, Mert Hakan Yandaş, Valencia, Osayi Samuel, Thiam 11 ile çıkmayı düşünüyor Fenerbahçe muhtemel. Galatasaray muhtemel 11'i Feghouli olmadığı için Muslera, Yedlin, Donk, Marcio, Saracchi, Taylan, Belhanda, Emre Kılınç, Arda Turan, Onyekuru, Mustafa Muhammed. Galatasaray'ın ilk 11'i. İstatistiklere geldiğimiz zaman Fenerbahçe Galatasaray Süper Lig tarihinde 128. randevusuna çıkıyor. İki ekip arasında bugüne kadar oynanan 127 karşılaşmada Fenerbahçe 50-34'lük üstünlüğü bulunuyor. 43 maç berabere bitti. Galatasaray Süper Lig'de 7 maçta yenemeyen Fenerbahçe 6 beraberlik 1 mağlubiyet. Rakibine karşı daha uzun bir galibiyet hasretini Haziran 1983 Eylül 1986 arasında yaşamıştı. 8 maç. Galatasaray'ın Süper Lig tarihinde en fazla mağlup olduğu 50 ve gol yediği 158 rakibi Fenerbahçe'dir. Galatasaray konuk ettiği son 3 Süper Lig maçını kazanamayan Fenerbahçe 2 beraberlik 1 mağlubiyet. Rakibine karşı daha uzun bir kuraklığı en son Kasım 1983 Mart 1988 arasında yaşamıştı. 5 maç. Fenerbahçe deplasmanında çıktığı son Süper Lig maçını kazanan Galatasaray rakibini Mart 1988'den bu yana dış sahada üst üste iki kere yenemiyor. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bu sezon ilk yarıda oynadığı derbide gol sesi çıkmazken bundan önceki 5 Süper Lig sezonunun 3'ünde iki ekip arasında oynanan iki lig maçı da berabere bitti. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanan son 7 Süper Lig maçında 7 kırmızı kart çıktı. Fenerbahçe 4, Galatasaray 3. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanan son 10 Süper Lig maçında toplam 13 gol atılırken Fenerbahçe 7, Galatasaray 6 gol attı. Bu karşılaşmaların sadece 3'ünde iki tarafta gol sevinci yaşadı. Süper Lig'de 9 maçtır yenilmeyen Fenerbahçe 8 galibiyet, 1 beraberlik. Bu süreçte en fazla puan toplayan 25 ve en az gol yiyen 5 Golle takım konumunda. 4 maçta rakiplerine puan vermeyen Galatasaray Mart 2020'deki 8 maçlık süreçten bu yana daha uzun bir galibiyet serisi yakalayamıyor. Evinde 5 maçtır kazanan Fenerbahçe daha uzun bir iç saha serisini en son 2015-2016 sezonunda yakalamıştı 8 maç. Bu sezon Süper Lig'de hiçbir deplasman maçı berabere bitmeyen tek takım Galatasaray. 7 galibiyet 4 7 galibiyet 4 mağlubiyet. Fenerbahçe 2020-2021 Süper Lig sezonunda öne geçtiği bütün maçları kazanan tek takım olurken 15 galibiyet. Galatasaray skor dezavantajını yakalandığı karşılaşmalardan puan çıkaramayan tek ekip konumunda 5 mağlubiyet. Fenerbahçe'nin öne geçip kaybettiği, Galatasaray'ın da geriye düşüp kazandığı son Süper Lig maçı iki ekip arasında oynanan geçen sezon bu statta oynanmıştı ve maçı Galatasaray 3-1 kazanmıştı. Bu sezon Süper Lig'de kafa golü yemeyen iki takımdan biri olan Galatasaray Alanya ile birlikte bu şekilde son golünü Temmuz 2020'deki Göztepe deplasmanında kalesinde görmüştü. Napoleoni atmıştı. Şu an Fenerbahçe kadrosunda yer alan hiçbir oyuncu sarı lacivertli formayla Süper Lig'de Galatasaray'a gol atamadı. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de Galatasaray'a attığı son 3 iç saha golünün ikisi penaltı noktasından geldi. Robin Van Persie ve Max Kruse attı. Fenerbahçe santraforu Pape Cisse Galatasaray'a karşı çıktı. Son Süper Lig maçında Alanyaspor formasıyla 2 gol atmıştı. Temmuz 2020. Süper Lig'de Fenerbahçe son iki maçta rakipleri kendi kalelerine birer gol atıyor. Gökhan Akkan'da Jean-Claude Billong. Bu sezon Süper Lig'de Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır 7. Daha fazla maçta kalesine gole kapatan tek isim Buffen, Antalya kalecisi 9 gol yedi. Galatasaray forması giyen Henry Onyekuru Fenerbahçe'ye karşı sahaya çıktığı son iki Süper Lig deplasmanında birer gol attı. Galatasaray stoperi Ryan Donk profesyonel kariyerinde en fazla gol attığı iki takımdan biri Fenerbahçe 3 ve bir de Zulte Waregem ile birlikte. Belhanda Galatasaray forması giymeye başladığından bu yana Süper Lig'de Fenerbahçe yenilgisiz tatmadı. Ancak bu karşılaşmanın 6'sı berabere bitti. Bir galibiyet var. Fernando Muslera sakatlıktan döndükten sonra oynadığı 4 Süper Lig maçında kalesine gelen 17 şutun 15'ini kurtardı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, Fatih Terim'e konuk ettiği 2 Süper Lig maçından galibiyetle ayrıldı. Bakalım bugünkü derbiyi kim kazanacak? Bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta Galatasaray. Bakalım derbiyi kim kazanacak?